Fenerbahçeli Cumhurbaşkanımız var ya. Yani Fener gerçekten sporun içinden gelen, gerçekten sporu çok seven, gerçekten Fenerbahçe'ye e, aşık bir Cumhurbaşkanı varken niye Fenerbahçe ile Cumhurbaşkanı arası açıkmış gibi görüntülerin ortaya çıkmasına izin bile dahi verilebiliyor? İnanılmaz bir şey ya. Niye Fenerbahçe ideolojik tartışmaların merkezinde anılan bir kulüp olsun? Yani burada mesele spor, burada mesele barış, burada mesele gençlerin birbiriyle arkadaş olması, gençlerin iyi vakit geçirmesi. Niye futboldan bir e, şey devşirilmeye çalışılıyor, bir kavga devşirilmeye çalışıyor? Bunu da anlamış değilim. Dolayısıyla bütün bunların içerisinde neyi konuşamıyoruz? Sporun kendisini konuşamıyoruz. Bütün bunların içerisinde gerçekten e, iyiyi, güzeli, doğruyu konuşamıyoruz. Ona üzülüyorum ben. E, Fenerbahçe Başkanlığı ile ilgili hiçbir düşüncem olmadığını söylemiştim. Onu tekrar söyleyeyim. Yani insanlar e, niye yakıştırdı onu da anlamıyorum. Fenerbahçe'de cirit branşı açıldı mı ki yani ben? <laughs> Fenerbahçe'nin kaç yağlı güreşçisi var yani?
Peki açılsa peki başkanım düşünür müyüz?
<laughs> Hayda.
Peki hani açılsa düşünür müyüz?
<laughs> Zor bir soru oldu. Ya, vallahi bilmiyorum. Çok değişik bir paradigma orada ortaya çıkıyor. Ya bilmiyorum. O, o zaman bak, o zaman yeniden konuşmamız lazım. <laughs>
Haftaya bugün bu saatte burada yine aynı yayındayız. Hemen bir sporcuları hemen şuradan toplayalım. Sözleşmeleri hemen imzalayalım.
Cirit takımını kuruyoruz.
Hemen hemen imzalayalım.